Sevgili izleyiciler, Münevver Karabulut cinayetinin bir numaralı katil zanlısının nerede olduğu aylarca konuşuldu. Ve zanlı dün gece teslim oldu. Şimdi merak edilense katil zanlısı Cem G'nin en fazla ne kadar ceza alacağı. Görünen o ki o ceza kamuoyu vicdanını tatmin etmekten çok ama çok uzak olacak gibi.
Asıl bizim davamız şimdi başlıyor.
6,5 sene sonra falan çıkma, tahliye olma durumu söz konusu olacak.
Cezasını görmesi, yardım edenlerin bulunması.
Tabii anne ve baba çocuğu kaçırmaktan dolayı herhangi bir ceza almazlar.
Aylarca süren kaçış sonlandı. CG artık adaletin elinde.
Verici bir cinayet yoktur.
Cem Garipoğlu İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde gözlem altındadır.
Cem G polise teslim edildikten sonra Cinayet Büro Amirliği'ne götürüldü ve hukuki süreç başladı. Peki bundan sonra neler yaşanacak?
Şüphelinin lehine veya aleyhine olan deliller toplandıktan sonra savcı fezlekesini hazırlayıp Ağır Ceza Mahkemesi yetki bölgesindeki mahkemeye gönderecek. Ağır Ceza Mahkemesi bir duruşma günü tayin edecek. Bu İstanbul şartlarında muhtemelen bu dava benim kanaatime göre Bakırköy Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Bu davanın ilk duruşması en asgari 3 ayı bulabilir. Türk Ceza Kanunu'nun 82 Taksim B maddesi gereğince canavarca his ve eziyet çektirmek suretiyle adam öldürmekten yargılanır. Bunun da cezası ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıdır. Burada yapacağı savunmanın öncelikle haksız tahrik olacağını tahmin ediyorum.
Kıskançlık cinayeti olsa ya da siz yanlış anlamayın, cinayet işlemiş olsanız kıskançlık olarak da aniden bir tepki gösterirsiniz değil mi? Testereye gidip ölünün almazsınız.
Haksız tahrik savunmasını yapacak. Çünkü ceza epeyce bir oranda düşecek. Haksız tahrik savunmasından sonra da müvekkilinin iyi niyetle, nedamet duyarak, pişmanlık duyarak adalete kendisinin teslim olduğu hususundan yine mahkemeye bunu arz ederek mahkemenin takdiri hafifletici nedenleri uygulamasını talep edecek. Kaçmasını veya teslim olmasının cezayı çok büyük bir oranda arttıracak veya indirecek bir özelliği yok. Yani 1/6 oranında bir rakamdır. Kamuoyunu muhtemelen bayağı meşgul etmiş. Bunu mahkeme olumsuz bir durum değerlendirmesi yapıp 1/6 oranındaki takdiri hafifletici nedenleri uygulamayabilir. Mağdure tarafından, maktule tarafından gelen haksız bir tahrik karşısında işlediği hususuna kanaat getirirse ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası 12 yıl hapis cezasına kadar düşebiliyor.
Asıl bizim davamız şimdi başlıyor.
Sanığın da yaş küçüklüğü nazara alındığında ki 1/3 oranında, yani 3'te 1 oranında bir daha indirim yapıldığında 6,5 sene sonra falan çıkma, tahliye olma durumu söz konusu olacak.
Cezasını görmesi, yardım edenlerin bulunması.
Tabii anne ve baba çocuğu kaçırmaktan dolayı herhangi bir ceza almazlar. Yani annesi, babası veya işte evlatları yakın akrabalarını her zaman saklayabilirler. Bunun herhangi bir ceza yaptırımı yok.
Konuştuklarım var, konuşamadıklarım var. Bu cinayetin arka bahçesi çıktı. O zaman derim ki katiller çıktı.
Ben sizden biraz sükunet rica edeyim.
Cem G'nin yakalanması